Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yaz bana e, yaz bana gol atmaya çalışacak. Kaç like gelsin videoya? Eee bu videoya e, 100 like. Tam 100 like da e, yeni bir video. Ev vlog çekeceğiz. Şimdi ben kaleye geçiyorum. Yaz hazırlanıyor. Hazırlanıyor. Direk. Şimdi yaz tutsun, ya? tutsun telefona. Ee, Hı. Hı. <laughs> Adam bir attı ki. <laughs> ben futbolda iyiyim.